İki tane amirin müdürün dudağının arasındayız. Git gel. Bizi mevsimi, mevsim başında stat garajını oraya bıraktılar. Hepimizi oraya topladılar. Bütün seyyar arkadaşlarımız buradaydı. Siz de bilirsiniz, görmüşsünüzdür muhakkak. Tezgahımızda ürünleri satmaktaydık. Vay efendim sen halden mi aldın? Vay efendim sen nereden geldin? Niye burada duruyorsun? Şimdi bizi buradan kovalıyorlar. Nereye gidersin, nerede yer, bize yer de göstermiyorlar. Yer göstermedikleri gibi varlığını da yasaklıyorlar. Nereye gidersen git. Git de nereye gidersen git cevap alıyoruz. Amirden, zabıtanın amirinden, müdüründen. Yani demek istediğim şu. Bu yıldırma neyin nesi? İki tane müdürün dudağının arasında mı yaşayacağız biz? Ne veriyorum? Yesin diye. Artık ne yapacağımızı şaşırdık.
Lütfen bu kardeşlerimize yardımcı olalım. Zaten ekonomik olarak pandemi sürecinden dolayı çok zordular. Çok baskı altındalar. Ekonomik şartları çok zor. Şimdi en önemli sorunlardan bir tanesi ne biliyor musunuz? Şimdi bu halk pazarını halk pazarını e, bu tarafa aldılar ya.
Yani büyük bir sıkıntı. Büyük bir sıkıntı.
Yani köylü halk pazarını bu tarafa aldılar. Bazı, affedersiniz ne olur tabirimi mazur görün, bazı akıllı uyanıklar şehir merkezindeki iş yerlerini değiştirip bu tarafa e, şey yaptılar. Manav yaptılar. Vatandaş diyor ki oraya kadar gitmektense buradan alırım. Yani bunların önlemi alınması lazım. Bunlar da ekmek peşinde. Bu insanlar gerçekten mağdur. Hiç kimse mağdur olmasa ağlamaz. Lütfen istirham ediyoruz. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan rica ediyoruz. Zabıta arkadaşlardan rica ediyoruz. Neticede o zabıta arkadaşlar da bu memleketin çocuğu. Daha nazik olabilirler. Yardımcı olabilirler.